Merhabalar. Bugün sizlerle kasımpatı poğaça ve değişik poğaça şekilleri yapacağız. Öncelikle bir tane mayayı bir su bardağı ılık suyla erittim. İçine toz şeker ekledim, 2 tatlı kaşığı. Bir yumurtayı tüm, ikinci yumurtanın sadece akını koydum ve sarısını üzerine sürmek üzere ayırdım. 3 yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. Bir kabartma tozu ekleyip karıştırdım. Daha sonra bir çay bardağı büyük gördüğünüz gibi yağ ekledim. Daha sonra 6 büyük çay bardağı un ilave edip yoğurmaya başlayacağım. Bu aşamada güzelce karıştırıp özleştirmenizi tavsiye ederim. Tekrar bu aşamada bir yemek kaşığı kadar da tuz ekledim. Gördüğünüz gibi hamuru bu şekilde karıştırıyoruz iyice. Bir su bardağı daha, pardon, bir büyük çay bardağı daha un ekledim. 2 çay bardağı daha un ekleyip hamurumu birleştiriyorum. İyice yoğurmanızı tavsiye ederim. Ne kadar iyi yoğrulursa, özleşirse hamur o kadar güzel olur. Yaptığınız malzeme o kadar güzel sonuçlanır. Görüldüğü gibi iyice yoğuracağız. Yumuşak bir hamurumuz olacak. Hafif ele yapışan. 45 dakika ile 1 saat arası bekletip üzeri örtülü mayalandırıyoruz. Ve daha sonra büyük bir beze alıp merdane ile veya oklavayla açacağız. Un serptik altına üstüne. Bu arada patatesli harç kullanacağım. 5-6 tane patatesi haşladım, ezdim. Bir tane kuru soğanı kavurup içerisine patatesleri ilave ettim. Daha sonra kırmızı toz biber, pul biber, tuz ve bir çay kaşığı kadar da kimyon ilave edip karıştırdım. Soğuttum, hamurum mayalanırken bunları yaptım. Gördüğünüz gibi ince açtığımız hamurumuza bir su bardağıyla yuvarlaklar açıyoruz, yapıyoruz. Bunların ortasına harcımızdan koyacağız. Bir cam tepsiye yuvarlak veya pasta kalıbına yuvarlak yapabilirsiniz. Yağlı kağıt serip iki ucunu birleştiriyoruz ve sonra da diğer uçları birleştiriyoruz.
Ve tepsimizin tamamını bu şekilde dıştan içe doğru yuvarlayarak geleceğiz ve kasımpatı şekli olacak. Daha sonra üzerlerine yumurta sarısına bir tatlı kaşığı pekmez ilave edip karıştırıp bu karışımı üzerlerine süreceğiz ve bir kenarda tekrar tepsi mayası için bekleteceğiz. İki misli kabaracaklar. Diğer tarafta yuvarlaklar açıp gördüğünüz aparatla ortasına harç koyup katladım ve farklı poğaça şekli elde ettim. Yine uzunlamasına açıp kenarlarını kestim. Harç koyup saç örgüsü yapar gibi iki ucunu gördüğünüz gibi birleştirdim. Daha sonra artan hamurlarıma yuvarlak açtım. İçerisine, ortasına harç koyup tekrar büzüp kapattım. Yuvarladım. Onlar da farklı bir şekil oldu. Üzerlerine elma dilimi aparatı diyeyim. Böyle bir aparat. Bununla şekiller verdim. 180 derece fırında kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Hoşça kalın. Afiyet.